Merhaba, ben Zeynep. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaban mersinli muffin yapacağım. Yani yaban mersinli top kek. Aslına bakarsanız Starbucks'ta var ama Starbucks'takiler tabii çok kalorili, çok şekerli. Ben de bu çok sevdiğimiz, ailecek çok sevdiğimiz keki evde biraz daha düşük kalorili ya da daha az yağlı, daha az şekerli şekilde yapıyorum. Malzemeler tabii ki her zaman olduğu gibi keklerde un. Ben beyaz un kullanıyorum ama istediğiniz unu kullanabilirsiniz. Hepsiyle zaman zaman denedim. Hepsi çok yakışıyor. Pudra şekeri kullanıyorum. 100 gram pudra şekerim var. Bunu hatta isterseniz biraz daha azaltabilirsiniz ama ben çocuklarıma özellikle bu kekte şeker koyuyorum, kullanıyorum. Burada 2 paket yaban mersini var. Bundan daha azını kullanacağım. Siz de keyfinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Tek yumurta kullanıyorum. Biliyorum pek çoğunuz acaba yeterli mi diye düşünüyor olabilirsiniz. Çok güzel yetiyor. Yumuşacık oluyor kek. İçi de böyle havadar oluyor. Vanilya özü, kabartma tozu, tuz, süt ve ayçiçek yağı kullanıyorum. Şimdi isterseniz hep beraber başlayalım. Bir de arzunuza göre ben limon kabuğu rendeleyeceğim. Siz de rendeleyebilir veya istemezseniz bunu ayrı tutabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Ben kek yaparken eskiden pek ölçü kullanmazdım <laughs> ama ölçü kullanmayınca keklerde, yani hamur işlerinde aynı lezzeti yakalayamıyorsunuz. Kekiniz bazen kabarıyor, bazen kabarmıyor. O yüzden bu kekin ölçülerini vereceğim zaten. Videonun altında görebilirsiniz. Ama siz de ölçülere bakarak uygularsanız çok iyi olur. Ben tartı kullanıyorum ama bunları bardakla, daha doğrusu bir kap ölçüsüyle de yapabilirsiniz. 300 gram un koyuyorum. Yaklaşık 2 böyle dolu kap oluyor. 2 dolu ölçü un oluyor. 300 gram unumu koydum. Burada 3/4 ölçü 100 gram pudra şekerim var. Bunu da ilave ettim. Hamur kabartma tozumu unutmuyorum çünkü unutunca keklerimiz kabarmıyor. Bir de bir çimdik tuzum vardı burada. Onu da ekledim. Şimdi burada kuru malzemelerim var. Kuru malzemelerimi bir karıştırıyorum. Yaş malzemeleri hazırlayacağım. Yaş malzemelerde de ölçü kullanacağım. 200-250 mililitre süt koyacağım. Bu da böyle ölçüyle bir tam bir çeyrek süt gibi olabilir ya da bir full bardak süt gibi olabilir.
250 ml süt koydum. Üzerine 100 ml ayçiçek yağı kullanıyorum. Aslına bakarsanız ayçiçek yağını kullandığım herhalde benim tek tarif bu. Başka tariflerde tercih etmiyorum ama bu kek ayçiçek yağıyla güzel oluyor ve yumuşacık oluyor. Tereyağı da kullanabilirsiniz ama tereyağın kokusu biliyorsunuz baskındır. O yüzden bu tarifte ayçiçek yağını önerebilirim. İçine bir tane yumurta kıracağım. Ve vanilya özütüm var. Vanilya özütünden koyacağım. Vanilin kullanabilirsiniz siz kekinizde. Şimdi bunu karıştırıyorum. Sıvı malzemelerim karıştı. Şimdi bu kuru malzemelerin üstüne biraz limon rendeliyorum. Limon ve yaban mersinini ben çok yakıştırıyorum. Keke de çok yakışıyor. Çok yapmaya da gerek yok. Şöyle bir kokusunu versin istiyorum. Bir de badem ekleyeceğim üzerine. Elimde tıraş badem vardı. Ama bu da tamamen opsiyonel. Bunu da size bırakıyorum. Veya farklı bir yemişte ekleyebilirsiniz. 2 yemek kaşığı da badem ekledim. Şimdi kekin kuru malzemelerini şöyle bir karıştırdıktan sonra ortasını açtım hafifçe. İçine sıvı malzemeleri döküp karıştıracağım. Kekin hamuru hazır. Bu arada fırınımı da çalıştırıp 200 derecede alt üst ayarında ısıtacağım. Hamura birazdan bu yaban mersinlerinin yarısından biraz daha fazlasını katıp bir spatula ile karıştıracağım ve daha sonra da kek kalıplarına yerleştireceğim. Benim böyle bir top kek kalıbım var. Bir de böyle güzel silikon kek kaplarım var. Bunları içine yerleştireceğim. Eğer sizin elinizde böyle silikon veya yapışmaz bir aparat yoksa kek kalıbınızı yağlayın lütfen ve de üstüne biraz da un gezdirin ki yapışmasın kekiniz. Şimdi bu yaban mersinlerini de kekime karıştırıyorum. Bunu spatula ile karıştıracağım. Çünkü yaban mersinleri kekin içinde patlayacak ama şimdiden patlatmak istemiyorum. Bu kek kalıplarının içini çok tepeleme doldurmadan koyuyorum.
Küçük kek olduğu için bunlar 20 dakikada falan pişiyor. Belki fırınınıza göre 25 dakikayı da bulabilir. Tarifteki miktarlar 13 tane küçük top kek yaptı. Böyle bir büyük kek kabını da dolduracak miktara yetişiyor. Kekler hazır. Fırında 25 dakika içerisinde müthiş bir şekilde kabararak pişecekler. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kekler, yaban mersinli kekler puf puf şiştiler gördüğünüz gibi. Çocuklar eve gelince çok mutlu olacaklar. Bu tek başına dışarıda kalan da benim göz hakkım olsun. Hı? Afiyet bal şeker olsun.